Merhaba dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz, huzurunuz, mutluluğunuz, aşkınız bol olsun efendim. Hızlı konuşuyorum çünkü böyle bir enerjim var. Çünkü benim altta yatan koç enerjim çok hızlı çalışıyor. Sağlığımız en önemlisi, biliyorsunuz haftalardır bir sağlık sorunuyla uğraşıyorum. İnşallah her şey düzelecek. Yine dışında bazı görseller çıkmış. Bakalım bu görsellerde neler var. Kademe kademe ilerlenecek bir yol var. Zaman zaman yol kapanıyor. Ama en sonunda vermiş olduğunuz mücadelede güzel cevaplar alacaksınız. Bu güzel cevaplar ne biliyor musunuz? Evrak görselinde çıkıyor. Yani bugün için bir evrak peşindeyseniz bunun için mücadele vereceksiniz. Yeri gelecek yollarınız kapanacak ama siz bu evrağı alacaksınız. Evrak konunuz neyse bu konuda güzel gelişmeler yaşayacaksınız ama zamanınız var ne yazık ki. Hemen onu da iletmiş olayım. Şimdi açalım bakalım bugünkü falımızda neler var. Şimdi bugünkü falımızda ben biraz geçmiş, bugün gelecek demek istiyorum. Aile içerisi konulardan hemen başlamak istiyorum. Ailede yapılması gereken bir süreç, yapılandırılması gereken bir süreç, başlanması gereken bir süreç. Yani ailenizde, bu anne babanızla olan ailenizde de olabilir. Evliliğinizde, eşinizle alakalı da olabilir. Sonuç olarak kafanıza taktığınız, kendinizi tehdit altında, sıkıntı altında hissettiğiniz bir konuda yakın zamanda bazı konuşmalar, hatta zıtlaşmalar yaşamışsınız. Ama sonuç olarak iki tarafta fikirleri çok güzel söylemiş. Ortada bir konu var. Burada üstü kapatılmış, yoluma devam etmek istiyorum, bir şeyler yapmak istiyorum diyerek bazı kararlar verilmiş. Şimdi burada siz diyelim, biz buna karşınızdaki kişiyi sonra anlatayım. Siz yarım kalmış para meselelerinizi kafanızda büyütmüş, ağırlık yapmış çıkıyorsunuz. Bunun haricinde çevreden sanki almanız gereken küçük küçük paralar var. Bunları da alamıyorsunuz. Uzatıyorsunuz, uzatıyorsunuz, elinizi alamıyorsunuz. O yüzden özellikle sağ eliniz bu ağırlıklarla yere düşmüş görünüyor. Sol elinizle yeniden bir şeylere başlama, niyet etme, haber gönderme, haber verme derdinde çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişi, eşiniz, anneniz, babanız her kim ise bu kişi çok da takılmıyor ya da takılıyor ama bir şey olmaz diye düşünüyorsanız bu kişiye dikkat edin efendim. Bu kişinin arka planda takılıp taktığı şeyler vücuduna zarar verebilir, sağlık anlamında zarar verebilir. Önünde bir ay boyunca karışık bir süreç görünüyor çünkü bu kişinin. Bu duygular, bu düşüncelerle sıkıştırmış, böyle sanki böyle sıkışmış sıkışmış bomba gibi patlamaya hazır bir görselde çıkıyor. Burada siz istediğiniz kadar o süreç geldiğinde destek vermeye çalışın. Kimse bu kişiye destek veremez. Kendi mücadelesinde böyle yana yakıla devam etmek zorunda kalır.
Şimdi bu eşiniz ya da arkadaşınız diyelim ki böyle bir sürece girdi. Siz arkasında çünkü onu böyle o sıkıntılardan temizlemeye çalışıyorsunuz. Sanki elinize bir süpürge almışsınız. Bu arada eğer büyük çocuklarınız varsa büyük çocuğunuz da olabilir. Böyle sıkıntılarını böyle arkasından onunla bir olup temizlemeye çalışıyorsunuz. Burada bu kişi görsellerde şey gibi çıkıyor. Kurt da diyemiyorum ama hani böyle artık biraz vahşileşmiş, yorulmuş, mücadelesinde biraz daha sertleşmiş, agresifleşmiş görsellerde çıkıyor. Hani artık sanki tutmuş, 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 patlamış ama bu patladığı yerde bir kişiyi çok sağlam eziyor. Siz de burada bu arada onu tutmaya çalışıyorsunuz. Şimdi baştan alacak olursam aile içerisinde bir kişi bugün hiç tepki vermiyor olabilir ama bir ay içerisinde çok büyük bir tepki verecek. Bu tepkisiyle birlikte önünde duran bazı şeyleri ezip geçecek. Bu ezip geçme ona yarayacak mı? İçinden belki de bu sıkıntıyı çıkartıp rahatlayacak ama ortalığı karıştıracak. Ya yanlış kullanılan kelimeler ya yanlış kullanılan davranışlarla kişileri üst üste koyup sanki paket yapıyor bir yere atıyor. Bakın burada kurt görselinde böyle kafasına kafasına üstüne üstüne kendi vücudunu atıyor, ezmeye kalkıyor birilerine. Burada bunun da sanki olması gerekiyor aslında yani. Karşı taraftan da böyle karşıda bir kişi sanki bu olması gereken süreci de onunla birlikte izliyor. Neler oluyor <laughs> hayatınızda? Şimdi ben kendimden düşünsem diyorum. Hani önümde iki kişiyi ezme, <laughs> bu çocuklarım olabilir. Çalışmadıkları ya da düzene girmedikleri için onların üstüne böyle büyük bir baskı uygulayabilirim bir ay içerisinde diye düşünüyorum. Çünkü burada iki kişi, siz elinizle böyle bastıra bastıra onları şekillendiriyorsunuz. Bu iş, kariyer konuları için de geçerli aslında. İş yerinizde iki kişinin üzerine büyük baskı uygulayacaksınız ama çok sabır etmişsiniz. Artık sabrınızın sonu gelmiş. Bir ay içerisinde bu iki kişinin üstüne bastıra bastıra baskı uygulayacaksınız. Önünüzü açacaksınız. Yani bu kişiler zaten önünüzde duruyorlar. Hani şimdi ben kendi adıma düşündüm zaman evet çocuklar etrafı karıştırdığı sürece benim önümde duruyorlar. Ben onları eğer bir düzene sokabilirsem, ezip kenara alıp koyabilirsem ben önümü açacağım. Yani burada aynı zamanda iş yerinizde ya da iş hayatınızda iki kişiyi şekillendirip kenara koymanız anlamına da geliyor. Ezme kelimesi aslında biraz kendi istediğiniz hale getirmeniz. Hani hamurun yoğrulması gibi düşünün. Yoğurursun, kendi şekline getirirsin. Burada da ezme kişileri kendi istediğin tavra getireceksin demek. Yani bu iş yeriniz için de aynı şekilde, aslında biraz aile için de aynı şekilde süreçleri gösteriyor. Burada bir kişi kenarda durmuş, sizin yaptığınıza bakıyor. Alkış tutmuyor ama doğru olduğunu da biliyor olarak çıkıyor. İş konularında 1-2 ay sonrası için çok büyük bir dilek arzunuz var. Burada kısıtlandığınız bir konu, bu kısıtlandığınız konuda çok güzel bir haber alacaksınız. Aynı zamanda dava beklentisi içinde olanlar da bu 2 ay içerisinde dava ile alakalı karışık bir süreci atlatıp çok güzel bir evrak ellerine alacaklar.
Bir de buradan bakalım neler var. Bir S harfi çıktı tam ortada. Bir kişiyle bağlantılı. Sanki bu kişi S harfine tutunmuş, karşısına birçok kişiyi almış. Bir taraf tarafsızlık olmuş gibi. Ve karşı taraftan bir kişi de bu S harfi olan kişinin ayağını kaydırmaya çalışıyor. Sevdiğiniz bir insan ve ona karşı çıkan insanlar var. Ve bu karşı çıkan insanlar sizin yanınızda bunu görmek istemiyorlar. Bunun için de o kişiye elinden geleni yapmaya çalışan görsellerde çıkıyorlar. Ne yazık ki fesat insanlar var. Olması kendi doğrularını size direten bir kişi olarak zaten görünüyor. Sevseniz de sevmeseniz de bu topluluk, aile topluluğu olarak değerlendiriyorum. Yanınızda olan kişiyi sevmiyormuş, ittirip kaktırmaya çalışıyormuş gibi görünüyor. Siz bu kişiyi öne almışsınız, hala daha diretiyorsunuz. Hala daha diretiyorsunuz diyorum. Neden biliyor musunuz burada? Hala sizin ayaklarınız yere sağlam basmıyor, koruyamıyorsunuz bu kişiyi çünkü. Yani ayaklarınızda sanki bir kaykay var. Kaya kaya gidiyorsunuz. Nereye gittiğiniz çok belli değil. Aslında size değer veren, yanınızda dik durmaya çalışan bir kişiyle alakalı ailesel sorun yaşıyorsunuz. Aileniz istemiyor olabilir. S harfi görselleri var. Bu kişinin yanında dik duramadığınız için de aranızdaki ilişki zaman içerisinde sıkıntı yaratabilir sevgili dostlar. Kararınızı verin, ona göre sağlam basın ya da herkes yoluna deyin. Çünkü burada zarar gören aradaki S harfi çıkıyor. İç dünyamız zaten gördüğünüz gibi 1-2 ay için diyoruz ki o da olur, bu da olur, bu da gelir, bu da yapılır, çözeriz. İç konularıyla alakalı yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz ama bugünkü falımız için yeni başlangıçlar ne kadar doğru bilemedim. 1-2 ay sonrası bir başlangıç ama çok karışıklık var. Yani çok fazla fikir, çok fazla karışıklık, çok fazla konuşma, çok ileriye dönük planlar. Hani yakın değil de çok ileriye dönük. Bakın şurada bir ip atılmış, çok ileriden bir beklenti içindesiniz mesela. Bunlar olduğu sürece bugün için çok cevap veremeyiz. İlerisi boşluğa bakıyor. Şöyle bazen telefondaymış gibi böyle bunu büyütesim geliyor. <sighs> İleriye dönük planlar görünüyor. Burada gene aynı şekilde yere çok sağlam basmadığınız görünüyor. İş konularında biraz havada bugünkü falımız. İlişkiler, aile konularında da sıkıntılara batık <laughs> diyebilirim. Ayaklar batmış, biraz hareket edemiyoruz ama toparlanacağız. Toparlanacak bir süreç olarak görünüyor. Evet efendim. Bugünlük falımız bu kadar. Sağlığımız, sıhhatimiz, keyfimiz yerinde olsun. Bazen hayat bize boş bir gün de yaşatabilir. Bugün çok fazla bir action görmedim fallarımızda. Tuttuğunuz niyetle alakalı 1-2 ay sıkıntı çekersiniz ama sonrasında güzel aydınlanmalar, güzel topluluklar içerisinde de görünüyorsunuz. Eğer niyetinizle alakalı bu falınızda bir şey çıkmadıysa aslında söyleyebileceğim son şey 2 ay bir sıkıntı, sonrasında büyük aydınlanmada diyebiliriz.
Bugünlük falımız bu kadar. Bir kere daha tekrar edip sizlere iyi günler diliyorum. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz, neşeniz, aşk ve paranız bol olsun. Görüşmek üzere.